Size merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimde kamera video çekeceğiz. <laughs> O zaman geçelim.
Bura benim. Of, kankam nerede ya? Bunu mu arasam? Telefonum neredeydi benim? Hah, buldum telefonumu. Buradaymış. Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın. Dırın dırın dırın.
Alo.
Kanka ya bizim eve gelsene.
Tamam kanka, biraz sabah olsun da öyle geleyim.
Tamam, ben çok sıkıldım. Evde tekim.
Ben de. Hadi bye.
Bay bay. Hop şöyle koyayım telefonumu. <laughs> Yemek hazırlayayım. Ay biri bana mesaj attı. Acaba kim, bakayım. Ay kankam atmış. Bakayım. Yüklenmiyor ya. Telefon biraz bozuk sanki. Neyse. Aa, kan Aa, kankam fotoğraf atmış. Ben de atayım bari. Koş bahçeye, koş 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 koş. Hah, bahçeye geldim. Kapıyı da kapatayım. Ben de birazcık hav şöyle havuzun kenarında çekeyim fotoğrafımı. Hah, şöyle çekeyim fotoğrafımı. Çektim. Oh, fotoğrafımı çektim. Şimdi telefonumu şuraya koyayım. Pıçık. Hı, koydum. Ay benim uykum çok fazla ya. Ben hiç uyumam öyle de. Neyse uyuyayım birazcık gidip. Şuradan yatak odama gideyim. Bak benim yatak odam. Uf, yatak odam da çok güzel zaten. Uyuyayım. Piş. Ay arkadaşlar yanlışlıkla siz söylemediniz, pijamamı giymeyi unuttum. Hemen giyip geliyorum. Arkadaşlar bu benim yeni pijamam. Bu üst demeyin arkadaşlar, bu bir pijama. Hadi uyuyalım. Ay kim mesaj attı telefonum? <laughs> Bakayım. Bakayım kim mesaj attı ya. Bugünlerde çok mesajım geliyor. Aa, kankam geliyor. Yaşasın. Hemen böyle telefonumu koyayım cebime. Üstümü de giy. Şimdi üstümü giyeceğim. Şöyle heh, giydim.
Gelmişim zaten evine.
Şimdi kankam, kankam acaba gelmiş mi?
Gelmişim.
Kapıyı açayım. Şöyle bir gideyim.
Kanka.
Ay.
Ne haber?
Üf, yemek istiyorum ya. Yemek yemek istiyorum.
Kanka.
Aa, kankam sesleniyor. Şu kapıdan gideyim en azından, bu daha kolay ya. Ay, kilitlemişim kapıyı da. Akşamlar kapıyı herkes kilitler ya. Kapının kilidini açtım. <laughs> Alo.
Şuraya park edeyim bari.
Kanka neredesin?
Hemen arkadayım. Park ediyorum aracı.
Kanka. Kanka nereye park ediyorsun?
Buraya.
Kanka neredesin ki? Kanka pikniğe gidecektik, havuza gidecektik. Sen ne yaptın?
Kanka ben bayağı bir geldim artık.
Kanka evime gel.
Tamam.
Kanka evime gel. Neredesin?
Buradayım. Geldim.
Kanka neredesin?
Buradayım. Arkanda.
Ha, buradasın. Kanka ya bugünler ben çok sıkıldım. Bir yere mi gitsek diyorum.
Bak ben bir yer buldum kanka.
Bakayım. Evet burada çok güzel. Hem yüzeriz de. Yüzmeli havuzlu çok iyi olur.
Hadi gel gidelim.
Bak burada sahil var. Ama dur kapımı kilitleyeyim. Ben kapımı kilitlemeyi unuttum.
Kilitle, ben de arabayı hazırlayayım.
Tamam kanka. Kilitledim kanka, neredesin?
Gel kanka. Buradayım.
Hah geldim. Kanka sen hayırlı motor almışsın. Kadar ya.
Geldim.
Ha, arabaymış, ben görmemişim. Ben de gözükmüyor. Kanka uçarak mı gidiyoruz ya? Benim yoksa şeyim yüklenmedi.
Kanka araba o kadar iyi ki görmüyor.
Ay kanka deprem oluyor sanki.
Yok yok.
Ay. Hah.
Geldik. Dur hemen park edeyim şuraya.
Kanka benim dediğim yer burası değil ya.
Kanka senin dediğin yere de gideriz.
Nasıl? Öyle fazla gitme ama.
Gel.
Ha. Hop geldim.
Hemen gel şurada üstlerimizi giyelim.
Arkadaşlar üstümüzü giydiğimizde sizi de şey yapacağız.
Şurada üstümüzü giyelim.
Evet. Benim üstüm var mı ya? Ben bilmiyorum. Ay kankam gitti ya. Beni beklemedi. Nerede kankam? Kanka neredesin? Ay kankam nerede? Şuradaki mi?
Bana bak bana. Bak buradayım.
Neredesin? Ha görünmüyor kanka ya. Kaç gündür göremiyoruz birbirimizi. Gel şuraya yatalım biraz. Benim ayağım arkadaşlar çok güzel.
Ben çok yattım.
Kanka sen havuzda yüz ya.
Bye.
Ben birazcık...
Bak. Bak ben ha- buradaki havuza gireceğim.
Kanka ben telefonumu unuttum.
Bir şey olmaz. Hop. Cımbırlaps.
Nasıl yapıyorsun kanka onu? Bana da öğret.
Atlıyorum kanka, bir şey yapmıyorum.
Of ben de mi atlasam ya?
Kanka.
Bence ben de atlayayım. Güzel.
Merhaba.
Kanka merhaba. Kanka abartma.
Benim fotoğrafımı çeksene.
Çık. Kanka olmaz.
Al.
Kanka merhaba.
Oh, esneyeyim biraz.
Kanka seni çekmiyorum. Kanka seni az çekmiyorum.
Bak kanka ben ne kadar güçlüyüm.
Kanka sen onu yapamazsın ya, yalan yapma. Bak ben de yaparım pıçık pıçık.
Bravo kanka, bastır kanka. Sana güveniyorum, hadi kanka.
Bir bastır kanka. Bravo kanka, sana güveniyorum. Ya kanka biz buraya yüzmek için geldik ya, durmak için değil ki.
Evet.
Ben buna bir bakayım. Ha kanka bak.
Bak. Oh şöyle biraz gevşeyim.
Kanka ben atlıyorum.
Tamam kanka. Hop atladın mı? Ben de. Gel derinlere dalalım.
Evet kanka. Kanka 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 bir şey diyeceğim. Dur. Kanka dur.
Efendim.
Kanka en sona kadar gitmeye çalışalım mı? Kim daha hızlı diye.
Tamam.
Başla.
Ben vardım.
Varmadın ya.
Vardım şu an en dipteyim.
Hı.
Hep vardım.
Ya şuraya kadar kanka, görmüyor musun beni?
Kanka orası çok uzun, sen bilmiyor musun?
Kanka bir şey olmaz. Ay. Ay. Galiba bir şeyler oluyor. Kanka benim ekranım bulanmaya başladı kanka. Kanka sanki bir şeyler oluyor. Kanka kurtar beni.
Dup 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 dup. Eh dur kanka dur. Dur alamıyorum seni. Gel kanka. Oh. Şey kanka seni. Biraz daha nefes al. Oh, kanka iyi misin?
Ah, kanka. Suya dalmak
Kanka nasılsın? Kanka.
iyiyim kanka.
Bu kaç?
Bir.
Evet. Nasılım kanka?
Çok iyisin kanka.
Tamam <laughs> sen çok iyisin.
Kanka neden biz hep aynı yüzü, aynı saçı, aynı şeyi kullanıyoruz? Hadi gel evimize gidelim. Ben daha fazla duramam.
Tamam.
Çok üşüyorum.
Gel, arabam orada.
Kanka koş. Kanka ben buraya bir tane motor koymuştum. Ay bir şey koymuştum. Bak bunu koymuştum kanka bak.
Bak bende bu var.
Bakayım. Kanka seninki ezik ya. Bak benimkine daha güzel.
Kanka gel bin.
Kanka şeyle binemem ya.
Bindin mi?
Ya kanka <laughs> dur. Ya kanka gittin ya.
Bindin bindin.
Binmedim.
Bin. Hı.
Hı.
Bindin mi? Bin.
Ya ben buna binmek istiyorum. Kanka.
Ya daha evin yolunu bilmiyor.
Kanka sen neredesin?
Gel beni takip et.
Neredesin ki? Ben senin önündeyim.
Arkadayım, şuradayım.
Tamam. Kanka gel ya. Birazcık da şurada oynayalım. Ben buraya oynamaya çok...
Kanka ben eve gideceğim bak gel.
Kanka ben biraz şurada.
Daha evin yolunu bilmiyorsun işte.
Ben bir tane bir kez buradan bir oynayayım da. Kanka nefesimi alayım nefes. Kanka bekle geliyorum. Kankam orada arkadaşlar görüyorum eşek gibi sürüyor arabayı.
Gel.
Lan bir dur. Lan bir dur. Ay sıkıştım. Kanka ben evime gidiyorum önden.
Geldik işte.
Gelirsin. Hoppa.
Geldim ki.
Ay. Of çok sıkıldım ya.
Kanka ben evime gidiyorum.
Git kanka gerçekten ben de yoruldum zaten. Açayım kapımı. Allah kapı da açmak zor zaten.
Hı.
Kapımı açayım.
Şey haritayı açayım.
Hala mı şeydesin? Bak ben evime ışınlandım, videoyu kapatıp.
Ben hayır öyle yapmayacağım.
Ben öyle yaptım çünkü evimde bir sürü yer var. Uf. Kankam bilmiyor. İslam ben gidip evcil hayvan almışım, seni almışım, tamam mı? Sen de.
Kankam bu.
Of kankam da İstanbul'a gidecekmiş. Sordum ya. Ben yanıma böyle evcil hayvan almak istiyorum. Kedi almak istiyorum. Hayvan alırım işte, gidip alacağım. Uyanıp. Of bakayım hiç güzel haber var. Buldum, yarın alabilirmişim. Koşun odaya. Kapımı kapatayım.
Hemen benim kedim.
Ay bir türlü kapımı kapatamıyorum ya. Kapımı kapatayım. Hemen gidip şöyle üstü pijamamı giyeyim.
Hayır.
Arkadaşlar.
Hayır arkadaşlar, gelmedi. Şimdi başka bir hikaye geçeriz. Bu.
Of, ked, of, of, çok sıkıldım ya. Gideyim. Bari yemek yiyeyim. Hop, kapı açıl. Açıl açıl açıl. Hop aç. Ha. Koş koş koş. Havuzda yüz. Kapımı da kilitleyeyim. Üf. Uf, şöyle fotoğrafımı atayım da. Cıdıt cıdıt. Ah, ah sıkıştım sıkıştım. Şurada yapayım da. Telefonu açayım. Sonra hmm, bakın arkadaşlar ben video çekiyorum. Pompon benim işim. Çok güzel oldu. Of, gönderdim, kaç saattir uğraşıyorum ya. Uf, çok sıkıldım.
Üf, ben bir kedi alacaktım ya. Onu bir gideyim de alayım şu hayvanı. Hep yalnız kalıyorum.
Üf, çok sıkıldım. Ben gidip birazcık dışarıda dolanacağım. Arkadaşlar partide gelecek. Görüşürüz.